Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için oldukça pratik, bir o kadar lezzetli, harika bir ıslak kek tarifi hazırladım. Buyurun hep birlikte tarife geçelim. üç çay bardağı ılık sütün içerisine seksen gram sütlü, seksen gram bitter çikolata ekleyip çikolatalar eriyinceye kadar karıştırın. Kare borcamı tereyağıyla güzelce yağlayıp üzerine kakao serpiştirin ve buzdolabına kaldırın. Karıştırma kabının içerisine üç tane yumurta, bir buçuk su bardağı toz şeker ekleyip yumurtalar iyice kabarıp kremamsı bir kıvama gelinceye kadar yaklaşık dört beş dakika çırpın. Ardından bir çay bardağı sıvı yağ ve oda sıcaklığında bekletilmiş bir çay bardağı sütü ilave edin ve yumurtaları söndürmeden şöyle bir karıştırın. iki buçuk su bardağı un, iki yemek kaşığı kakao, bir tane kabartma tozu, bir tane vanilyayı eleyerek kek harcına ekleyin. Tel çırpıcıyla pürüzsüz bir kıvama gelinceye kadar karıştırın. Yağladığınız borcamı buzdolabından çıkarın ve kek harcını borcama dökün. Üzerini bir spatula ile düzleştirip önceden yüz altmış derecede ısıtılmış fırında yaklaşık kırk beş elli dakika kontrollü bir şekilde pişirin.
Kürdan testi yapıp keki fırından çıkarın ve soğuması için beş dakika bekleyin. beş dakikanın sonunda çikolatalı sütü kekin üzerine gezdirin. Soğuyan keki dilimleyip dilediğiniz gibi süsleyin ve soğuk olarak servis yapın. Buraya kadar izlediyseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.